Oğlum sen başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Carpenting 3 oynuyoruz.
Ne oldu? Geleceğim şimdi bekle.
Arkadaşımla birleşeceğiz. Öylesini çekeyim dedim.
Oğlum çok reklam giriyor ya.
Hoppala.
Avradını.
Arkadaşlar gerçekten bizi şey yapın. Affedin yani. Demeye çalıştım. Arkadaşım az sonra gelir. Bu oyunda birleşmek var.
İsmini söyle, ismini söyle.
Adı Sezai. Kanalı da var. Neydi senin kanalın adı lan?
Sezai Kalbuz yazsınlar. Sezai Kalbuz 9000 bir şey bir şey.
Bir şey bir şey. Evet tamam. O da geliyor arkadaşlar. 20 tane arabasıyla.
<laughs>
Vallahi kod yazmış, araba çıkmış.
Olsa. Olsa.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenim o da. Kuzenime de bana da en çok bana olun. Yani. İnşallah bana olursunuz. 8 kuzenim de olun. Geldin mi ne?
Girdim ya bak.
Görmüyorsun ne? Heh, geldin ne? Geldin ne?
Amına.
Geldin ne? Geldin ne?
Oğlum yavaş. Oğlum yavaş.
Çekilin lan.
Oğlum ben gidiyorum ha.
Nereye gidiyorsun?
Hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum.
Aa, kırmıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah ağaçların tepesinden gidiyorum, içinden geçiyorum. Allahu Ekber.
Hadi ben. Au! Oğlum ben uçtum.
Bon.
Peşimden
Sezoş. Sezo bug'a girdin de ben.
Yo.
Allah.
Hayvan.
Arkamda ne yazıyor bak bak.
Ne yazıyor?
Bak.
Biliyorum. Hadi beni yakala. Bir dakika.
Neredesin?
Gel. Hadi yakala.
Neredesin? Neredesin?
Arkana bak. Hadi yakala. Bekle bir dakika.
Yalnız ben çarparım.
Bir dakika. Heh, yakala.
Aa!
Sen beni yakalaman için 40 fırın ekmek yemen lazım.
Araban hızlı diye konuşma.
Oğlum arabaya 3 turbo taktım. Bak bir bassa.
Daha 1'le gidiyorum ben.
Gözümün önünde kaybolursun.
50 ile 60'la gidiyorum ben.
Oğlum merdivene çıktım ben.
Ah seni yakalarım öyle.
Dur. Ben bir ayrılıp geleceğim, bekle. Sen bekle.
Neden? Ben geçer.
Bekle bekle.
Gidiyorum ben.
Nereye?
Uçuyorum böyle uçuyorum. Allah merdivenlere girdim, merdivenlere girdi. Girmedim. Neredesin ha? Ne?
Değiştirip geliyorum. Araba değiştiriyorum. Araba değiştireceğim.
Oğlum benimkinden al.
Seninkinden mi alayım?
Eşit olsun, eşit.
Tamam.
O yüzden.
Ona bir modifiye edeyim yalnız ben.
Tamam.
Ama 3 turbo takayım.
Ben kuzenlerimin arabasını benzettim.
Aha, Ensar sen bana.
Sorry yo, sorry.
Ensar. Oldu sen.
Arkadaşlar. Bucu kuku. Gelmiyor ya kuzenim. Kuzenim neden gelmiyor?
Anandan.
Neyse gideyim evine alayım kız kardeşimi. <laughs>
Senin kız kardeşin var piç.
Yok. <laughs>
Ne konuşuyorsun o zaman?
Allah ve Allah al ağaçların üstüne ay ağzının tepesinden geçtim.
Nereye mi?
Ağzının tepesinden geçtim ağaçların. Aa, arabam uçtu. Kader. Oğlum şurada kuzenlerim yazıyor arabanın arkasında. Hoppala. Ama bir tanesi abişko. Aha. Vazgeç. Sezor. Kafama mı düşeceksin? Hadi gel lan.
Bekle.
Senin arkandan hemen kuracağım.
Tamam.
Belki kafama düşersin, bilmiyorum. Sonra eşek gibi olurum.
Arkamda bir yazı yazdım ananız.
Ne yazdın? Göreceğim değil mi onda?
Ne?
Göreceğim zaten bunda. Ben gösterdim yalnız yazıyı. Sen de göstereceksin değil mi? İnşallah. Zaten götüm bana bakacak. Ben görürüm.
Emin misin?
Yoksa mı?
Peki. Na sana bakacak.
Neredesin? Ya başka mı sunucuya girdin değil mi?
Hayır. Sen neredesin?
Buradayım. Neredesin ya?
Dur gördüm, kıpırdama. Ananız. Arkamdaki yazıya bak. Arkamdaki yazıya bak.
Dur bakamıyorum. Yerinden oynama.
Bak. Bak.
Aa.
Ne yazıyor?
Dur göremiyorum.
Dur. Dur göstereceğim. Bak.
<laughs>
Ensar. Ne yazıyor?
Dur. Ensar Baba piyasa.
Hadi yakala bakalım. Kaç şarjın?
Lan! Arabada basket al. Ben içten oynuyorum. Yakalayacağım lan seni. Lan yakaladım seni.
Aa, yakalayamadı ki.
Yalnız ben sana akıllı bir taktik buldum. Şeyden bakabilirim. Haritadan. Arkamda kalıyorsun sen benim. Buraya dönmüş.
Lan geliyor. Ben köprüden gidiyorum.
Lan nereye?
Bay bay.
Köprü bulmam lazım.
Köprüden geçtim.
Aha.
Araba yamuldu.
Lan seni buldum.
Aha yakalayamadı ki.
Yakaladım ama. Vurdum sana.
Hayır bana çarpacaksın.
Çarptım ben sana.
Çarpmadın. Yemin ederim ki çarpmadın.
Hatta ben havaya uçtum.
Oğlum sen kendin uçtun havaya. Hadi köprüden geliyor.
Ben zaten köprüde. Seni gidi yalancı. Lan merdivenlere girdim sandım.
Hadi gel. Geliyor mu?
Dur vitesi ayarlıyorum.
Geliyor musun? Durdum.
Neredesin?
Köprüdeyim.
Ben o zaman geriye döneyim. Ben başka yola gitmişim.
Geliyor. Geliyor mu?
Yo.
Gelmiyor mu?
Aa, geliyormuş. <laughs>
Aha ebe, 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 ebeledim, ebeledim.
Ya. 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 Ya.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Ağlama.
Ben kaçar.
Ebeledim.
Ya ben farkında falan değildim. Aha ben kaçar. Biz oyun mu?
Seni bir bulursam çocuk var ya. Kaç.
Ya ama yani. Ay kaçın. Allah.
Oğlum ben yanlış yöne girdim ya. Sen de o ara mal köprüden gitsene, kaçsana.
Ben de köprüdeyim.
Ya oğlum bu çocuk benim yanımdan gidip gidip duruyor ya. Bu sefer de öbür köşede ya.
Ya.
Sen köprüden gittin mi?
Köprünün yanındayım.
Yalan yapma.
Köprünün yanlarındayım ve kaçıyorum. Ya öf ya, ben oynamayacağım.
Ya oğlum bana bir şey oldu.
Ne oldu, baga mı girdin?
Bir şey oldu bana.
Ne oldu, kaza mı yaptın? Ha yalancı seni.
Şimdi oldu. Geldi.
Ya yeter gari ya.
Hadi hadi Ensar ya.
Ama ya yine.
Ensar babacığım. Lan!
<laughs>
Ya ucu ucuna kaçtı.
Bir çarparsam giderim. Arkamda mısın?
Bak bakayım neredeyim.
Ama <laughs> Allah.
Aa!
<laughs>
İşte yakaladım bu sefer.
Yakalayamaz ki. Anne.
Ebeledim.
Ya.
Ebeledim, yemin ederim. Kur'an çarpsın ebeledim. Kur'an ekmek çarpsın ebeledim.
Ben görmedim.
Ebeledim. Ebeledim. Çok feci çarpıştık, ebeledim.
Ya sen haritanın arkalarındasın bir kere.
Oğlum.
Ben kaçar. Ya ben oynamayacağım bu oyunu.
Oynayacaksın oynayacaksın. Baba gidiyor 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 gidiyor.
Kaza yap. Heh. Arkadaşlar nasıl beni yakalayamıyor? Aa, ters takla geldim ama.
Oha!
Hani böyle kaçarım.
Lan oğlum bak öbürkü köşeden öbürkü köşeye giriyor çocuk ya.
<laughs> Ama
Aha ben gördüm seni harayım ben. Aha buraya doğru geliyor.
yakalayamaz ki. Son hızda gidiyorum. Sen ne diyorsun?
Kaç basıyor?
170 falan. 180, 90. Aa, kaza yaptım. Sana doğru geliyorum.
Gelmiyorsun.
Aa, kaza. Ama ben de şöyle yaparım. Başka yere ışınlandım ki. Başka yere ışınlandım ki. Dım kim ki.
Vurdum, ebeledim.
Anne kaç, ben oynamıyorum.
Neden? Hadi birbirimizi yakalamaca.
Anne.
Ben seni yakaladım.
Ben kaçıyorum. Ben şu altınları yakalayacağım diyeceğim.
<laughs>
Aa kaç.
Arkandan geliyorum.
Beni yakalayamaz ki.
Ya yakalarsam?
Ben oynamıyorum ki hatta.
Ne oynuyorsun şu anda?
Ben şu anlık paraları toplayacağım. Ama paralar hava...
Köprüden gittin mi?
Ya.
Gitmedim ben. Yalancı göte bak. Yalancı göt.
Arkamda mısın? Alsana. Ama ya şu transitlerin arkasına geçemiyorum. Ben kaçar yaparım.
Oha! Oh, çok güzel viraja girdin ha. Sen neredesin?
Ben başka bir yerlerdeyim.
Başka bir yere mi ışınlandın? Aa, hayır.
Yakalayamaz ki. Yakalamadın değil mi?
<laughs> Arkandakine bak bakalım şimdi.
Hayır dönüş.
<laughs>
<laughs> Sana öyle kaza yaptırtırırım.
Amına kol. Aha, buldum seni.
Aa, öyle ışınlanırım.
Lan! Nasıl ışınlandı bu piç?
Aa.
Amına koyduğum bir baktım yok.
Hile kullanırım.
Altıma sıçtım var ya.
<laughs> Daha ışınlanmayı bilmiyor.
Nasıl ışınlandı harbi?
Söylemeyeceğim.
İyi amına koyduğumu. Ha! Bak yine ışınlandı piç.
Ne yapacaksın?
Piç, ben onu bilmiyor mu sanıyorsun sen? Mala bak ya. Onu bilmiyorum sanıyor. Arkandakine bak bakalım piç.
Al sana piç. Başka bir yere giderim öyle.
Yalnız ben akıl yürüttüm. Sen beni yakalayacağın sırada ben de ışınlanabilirim.
Işınlan. Ben ışınlanmayı.
Sonra yeniden ışınlanırım.
Oğlum ben ışınlanmayı. Oğlum ben ışınlanmayı bilmiyorum ki. Işınlanmayı biliyorum diyorum. Işınlanma interneti kapatıp açmak da olmuyor mu? Bak. Selamun aleyküm. Aley.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam baba. Sen nereden çıktın?
Ne bilirsin sen? A10'da keriz.
Oğlum bak ikide bir ışınlanıyor he.
Keriz ışınlanırım. Kaza yaptığımda ışınlanıyorum. <laughs>
Bu nerede ya?
Allah gördüm. Allah kaçın.
Amanı siktim he. Nereye kaçıyorsun piç? Vurdum. Ananı sikeyim, ne oldu lan bana?
Aa, öyle ışınlanırım.
Oğlum bu piç ikide bir.
<laughs> Kaza yaptım, kaçın, ışınlanın.
Ya bak piç. Gel lan şuraya orospu.
<laughs> Işınlandım ki.
Sen bunu nasıl yapıyorsun? Piçliği nasıl yapıyorsun?
<laughs>
Harbi söylüyorum. Yemin ederim ki orospu ya. Ensar bak adam gibi ışınlanmadın gel. Ne ışınlanıyor işte.
Işınlanma artık var. Bilmiyor musun sen ışınlanmayı?
Bilmiyor.
<laughs> Biliyorum demiştin ya.
E nasıl biliyorum acaba? Ya.
Aa!
Ebe. Bak çarptım.
Aa, yine akıl yürüttüm. Sen nereye gittiğinde ben de oraya ışınlanırım. Ben neyse şehrin içine tur atacağım.
Sen arkandakini görmüyorsun herhalde. Beni görüyor musun?
Beni yakalamaya mı çalışıyorsun? Hala. Ay garibim. Dakika 20 olmuş hala ebeleyemiyor.
Oğlum çarptım ya sana.
Arkadaşlar.
İki sefer çarptım.
Eskiden ha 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 kaçan gözümün önündeydi. Yine ışınlandım ki.
Ben ikide bir şey oluyor bana, tık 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 tık. Allah Allah.
Böyle hile yürüttüm. Oyundan çıktı. Ha ha ha, ben kazandım, ben kazandım. Oh.
Gel. Hadi ben kuruyorum oda. Hadi gel. Gel bakalım hadi. Kuruyorum oda.
Ne yapacaksın?
Ben ebelemeye çalışacağım, tamam mı? Ama ebe sen olacaksın.
Ama
Ben seni kaç kere bak tak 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 vurdum.
Aha. Ah ayağım acıdı.
Ben turbolu araba alacağım şimdi. Turbolu araba alacağım.
Ama ya haksızlık.
Turbosu çalışmıyor gitti.
Ben oynamıyorum, bana ne?
Tamam tamam, turbosuz alayım.
Girmiyorum.
Turbosuz alayım mı?
Ben başka bir sunucuya giriyorum.
Bak vallahi turbosuz alacağım. Turbosuz alacağım. Ensar. Turbosuz alacağım.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kendisi kaşındı. Zaten giremez. Neden başka bir sunucuya girdim? Kendi sunucum.
Hadi ben bununla geleceğim. Vallahi billahi bununla geleceğim. Bak Kur'an çarpsın ki bununla geleceğim. Bak.
Ha, tırı hızlı gider.
Gitmiyor.
Neyse dolarları hazırlayayım.
Hadi.
Ya yeni araba alacağım ya.
Ben sana kası vereyim mi? Ben kolay yeri biliyorum. Bak kolay bir şey biliyorum.
Kas ne?
Onu yaparım. Yemin ederim Kur'an çarpsın bak. Ekmek çarpsın.
Arkadaşlar videoda böyle şeyler diyor ya. Lan şarjı kaç? 12 olmuş.
Hadi bak.
Hadi çıktım. Öf ya, kesin yakalayacağım ama. Zaten
Tırla mı?
yalnız o turbayı alacağım ben biliyorum. Ya şehri seçme.
Neyi seçeyim?
Başka bir şey aç. Çölü falan aç.
Çölde bak beni yakalayamazsın. Bu çöl arabası.
Başka araba bul. Yavaş bul. Yalnız ışınlanırım yine. Ne oldu?
Ne?
Yine ışınlanalım. Sana kaçarım. Beni yakalayacağın sırada bir ışınlanırım. Arkana geçerim.
Bir dakika. Ben bir oyuna girip çıkacağım.
Arkadaşlar kendini ne sanıyor? Neyse ben de araba değiştireyim bari.
Gidiyorsunuz, bay bay.
Arkadaşlar neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Güle güle bay bay.